Hastahane Serbest Okuma Metni Cevapları ve Soruları Ferman Yayıncılık sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa iki yüz yirmi bir Sağlık ve Spor Teması Hastahane Serbest Okuma Metni Cevapları sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları Sayfa iki yüz yirmi bir Cevabı Hastahane dertliler dermanı sende arıyor. Millete hizmetin var hastahane. Türlü türlü yaralan sarıyor. Var olsun hekimler nur hastahane hademeler çalışırlar işinde. Herkesin bir derdi vardır başında. Kimisinin ecel gelir peşinde. Bu da mukadderdir der hastahane dertli olan gelir gelir yalvarır. Göz açılır kulak verir dil verir. Tedavisi bitenlere yol verir. Dünyalar durdukça dur hastahane. Hastahane hekimlerin mekanı. Elinden geldikçe incitmez canı. Yardım yaradandan olsun dermanı. Yavrumu sağ salim ver hastahane. Veysel'in kalbinden gitmez kederi. Bu fini dünyaya gelelden beri. Elim çalar dilim söyler dertleri. Bu da benim için kar hastahane. Cevap, bu sayfada herhangi soru bulunmamaktadır. sekizinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları Sağlık ve Spor Teması Sayfa iki yüz yirmi bir Hastahane Serbest Okuma Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.